Nerede kaldı bu Allah'ın belası? Anladın demek.
Onca zaman yanımdaydın.
Beni nasıl buldun?
Kişisel eşyalarını karıştırdım. Şifreli notlarını buldum.
Onları alacak vakit bulamadım.
Nasıl yaptın anlat. Güvenlik soruşturmasını nasıl atlattın?
Bir yıl sadece buna çalıştım.
Hangi servise çalışıyorsun?
Ben bağımsız çalışırım.
Yalan söyleme! Seni alırım. Aylarca, yıllarca tutarım. Gün yüzü bile göremezsin biliyorsun. Ta ki sen konuşmak isteyinceye kadar. O zaman da ben seni dinlemem. O yüzden tek şansın şu an. Her şeyi anlat.
Öldür beni, umurumda değil.
Otur! Arkadaşlarımı sen sattın.
Onca zaman acı çektiğini görmek çok zevkliydi. Sürekli kendini suçladın. Hele o kabuslarından uyanman yok mu?
Şimdi daha çok suçluyorum.
Suçlama. Ben de en az senin kadar profesyonelim. Öyle düşün. Karşında dağ bayır başı boş dolaşan örgüt mensupları yok.
Senin yüzünden arkadaşlarımdan şüphelendim. En yakınlarımdan, en sevdiklerimden.
Ağladın, zırladın. Kendinden şüphe etmek aklına bile gelmedi. Belki de tahmin ettiğinden daha kibirlisindir Zehra Hanım. Belki de senin zayıf noktan budur. Ha, bir de kızın Yağmur.
O dilimi keserim. Sana yuttururum. Anladın mı?
Yaparsın. Ama çok geç. Arkadaşlarını sen patlattın.
Burası.
Kim var burada?
Birini alıp çıkarmamız lazım.
Kaçıracak mıyız?
Hayır. Kendisi zaten bizi bekliyor. Sen arabada kal.
Anlat her şeyi. Anlat!
Kızına bakıcı aradığını tespit ettik. Her türlü kamuflajı uyguladım. Sahte bir geçmiş hazırladım. Sen bile ayırt edemedin. Evine yerleştim. Her anında etrafındaydım. Sen gizli görevdeyken geride bıraktığın izlerin peşindeydim. Bilgisayarından çekebildiğim her bilgiyi çektim. Şirketi bitirmek için planladığınız operasyonu son anda tespit edebildim. Hulki, Pınar, Serdar. Sahi onlar ekip arkadaşlarında değil mi?
Kime çalışıyorsun? Sarışın da bu işin içinde mi?
Ben kime çalıştığımı bilmem.
Yalan söyleme! Gebertirim seni. Beynine deliği açarım.
Ölmedin demek. Güzel.
Ne oldu?
İçeride biri var.
Kim?
Zehra. Platonik aşkım diyebilirim. Türk istihbaratı için çalışıyor. Anlaşılan bizden önce davranmış.
Türk istihbaratı mı? Olmaz. Çabuk gidelim buradan hemen.
Saçmalama. O kadını almadan gidemeyiz.
O kadına bir şey yaparsan herkes peşine düşer. Asla bırakmazlar peşine.
Zaten peşimdeler. O kadını almadan hiçbir yere gitmiyoruz.
Yürü. Yürü! Yürü.
Dur, ne yapıyorsun? Bırak. Ne yapıyorsun? Kadın kaçtı. Ah.
Demek sendin. Zehra. Sana hastaneden ayrılma demiştim. İyi misin? Bu kadın senin yanında çalışan kadın değil miydi?
Oymuş. Oymuş bunca zamandır oymuş.
Ne diyorsun ya?
Kaçtı. Kaçtı.
Onlarla gidemezdim. Kadın beni tanıyordu. Her şey berbat olurdu. İyisin değil mi?
Benim yüzümden olmuş. Ömer benim yüzümdenmiş Ömer. Ben arkadaşlarımın ölümüne sebep oldum ben.
Yok tamam, tamam.
Benim dikkatsizliğim yüzümdenmiş.
Senin bir hatan yok. Kendini suçlama.
Var. Var, var. Benim suçum var, var. Ben nasıl bakacağım? Ben nasıl bakacağım insanların suratına? Nasıl bakacağım insanların yüzüne? Halit Başkan'ın yüzüne. Uzay'ın, Gürcan'ın yüzüne ben nasıl bakacağım? Ben ne yapacağım?
Şşş, senin hatan değil.
Kimin? Kimin? Benim hatam işte, benim hatam. Benim hatam.
O kadını bulacağız. Kaçamayacak. Kendini suçlama. Bu bizim hayatımızın bir parçası.
Ben nasıl göremedim? Ben nasıl göremedim bunca zaman? Ben nasıl anlamadım? Nasıl anlamadım? Ben nasıl göremedim?
Tamam, tamam. Şimdi düşünme bunları. Kendini suçlamayı bırak. Bu ne ilk uğradığın ihanet ne de sonuncusu. Bu bizim hayatımızın özeti Zehra.
Oyun kurmuşlar bize. Atacağım konuma gel. İşimiz daha bitmedi.
Bana bak. O kadını bulacağım. Merak etme.